Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz yeniden. Hayırlı akşamlar öncelikle hepinize. Ee, bugün S P K tarafından iki tane halka arzı birlikten var. O yüzden öncelikle yasal uyarıyı gösteriyoruz. Ve aslında bu halka arzlardan biri çoktandır, belki bir buçuk iki yıldır beklediğimiz, heyecanla beklediğimiz bir halka arz. Tabii ki bu TARKİM Bitki Koruma. Aylardır, yıllardır beklediğimiz, bir türlü gelmeyen, tek kurumdan mı olacak, çok kurumdan mı olacak diye merakla, endişeyle beklediğimiz TARKİM Bitki Koruma en sonunda onaylandı arkadaşlar. Tabii onunla beraber GIPTA Ofis Kırtasiye de onaylandı. TARKİM Bitki Koruma e, yine beklendiği üzere beş milyon lotunu, sadece beş milyon lotunu, on altı milyondan zaten mini minnacık bir sermayesi varmış. yirmi bir milyona çıkarmışlar. beş milyon lotunu bedelli sermaye arttırmaya satacaklar. Sadece, sadece neden yüz yedi lira elli kuruş? Burası tabii bizi düşündürüyor. Çünkü o dönem yirmi lira mı neydi yanlış hatırlamıyorsam, on lira mı yirmi lira mı öyle bir fiyattan çıkacaktı. on lira yirmi liradan çıkacak fiyat ne olduysa işte bir buçuk iki senede yüz yedi lira elli kuruşa tırmanmış. Gerçekten üzücü bir durum. Yani biz bu hissede yirmi liradan açılmasını beklerdik. Keşke yirmi liradan açılsaydı. yirmi liradan açılsa zaten on milyon ediyor. Ee, yirmi liradan açılsa yüz milyon ediyor tahta büyüklüğü. O zaman muhteşem olurdu. Gerçekten muhteşem olurdu. Ee, beş kat da giderdi, on kat da giderdi. Ama maalesef e, halka arz furyası olduğu için malın da fiyatını yükseltmişler. yüz yedi buçuk lira yapmışlar ne yazık ki. İkinci olarak da GIPTA Ofis Kırtasiye yüz milyon sermayesini yüz otuz iki milyon yapacaklar. otuz iki milyon bedelli sermaye arttırımı, sekiz milyon mevcut pay, yani kırk milyon satıyor. kırk milyon lot satıyorlar. yirmi lira doksan kuruşuna, o da sekiz yüz milyon civarı bir tahta oluyor. E, Gıpta çoğumuzun kırtasiye ürünleri bilen, işte çoluğumuza çocuğumuza ya da kendimizin bizzat aldığı kırtasiye ürünleri olan firma Gıpta, kalemleri falan var. Mevcut ortaklardan Bilgi Grup Kağıtçılık İnşaat Tarım Ürünlerine sahip olduğu üç milyon altı yüz on altı milyon, e, C P R Enerji Üretim A Ş'ye sahip olduğu bir milyon yüz elli bin, e, Nazım Pınar'a sahip olduğu iki milyon altı yüz otuz bin, Vecdet Fehmi Fen, e, Şendil'in sahip olduğu yüz altmış üç bin, Nurten Akdemir'in sahip olduğu iki yüz elli bin, Mehmet Sönmez'in sahip olduğu kırk bin, İsmail Hakkı Akdemir'in sahip olduğu otuz yedi bin. Hey maşallah ne kadar çok ortağı varmış. Alp İhsan Akdemir'in sahip olduğu otuz yedi bin beş yüz, Alpay Akdemir'in otuz yedi bin beş yüz, Alp Ahmet Yılmaz Akdemir'in sahip olduğu otuz yedi bin beş yüz, nominal değerli olmak üzere toplam sekiz milyon nominal değerli C hamile pay satılacaktır. Yani sekiz milyon ortak satışı yapılıyor. otuz iki milyon da bedel, yani kırk milyon lot satılıyor. Şimdi evet, hepimiz özellikle Tarkim konusunda son derece heyecanlıyız. Hepimiz bunu bekliyoruz. Ama Tarkim'den önce biraz Gıpta'yı anlatacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biliyorsunuz kırtasiyelere gidenler mutlaka Gıpta'nın ürünlerini görmüşsünüzdür. Gıpta defter ve ajanda, takvim gibi kağıt promosyon ürünler, mücevher ve sert hediye kutuları konusunda önemli bir üreticiymiş. Ankara merkez fabrikası var. Bir de Ordu'daki kutu üretim tesisleri var. İki tane yeri var. Ee, burada işte ürettikleri ürünleri gösteriyorlar. Kırtasiye ajanda ürünleri, defterler, ofis ve çocuk ürünleri, hediye kutuları ve kağıt çantaları, mücevher kutuları, promosyon gibi gibi.
Hakkımızda kısmına geldiğimizde Gıpta'nın fabrikasını görüyoruz. Ee, bu da Gıpta bin dokuz yüz seksen dörtte kurulmuş. doksan dokuzda kağıt ürünler konusunda dev bir hale gelmiş. iki bin ikide Ankara'daki fabrikayı tamamlamış. iki bin üçte Türkiye'nin en büyük defter üreticisi olmuş ciro bazında. Avrupa ülkelerinin dört bir yana ihracata başlamış. iki bin beşte Karadeniz bölgesi Ordu'daki fabrikayı tamamlamış. Burada hediye mücevher kutuları ve kağıt çanta üretimine başlamış. iki bin onda Ofis Gıpta markalı ofis okul ürünlerini dergeç, zımba, finler, marker, versatil kalem, renkli boyalar, oyun hamurları gibi şeyler satmış. Kırtasiye, promosyon ve ambalaj üç alanda faaliyet gösteren bir firma arkadaşlar. Baktığımız zaman e, kırtasiye on binden fazla noktaya ve yirmi ülkedeki distribütörlere gönderiyormuş ürünlerini. Tüm Piron promosyonu Türkiye'nin ilk iki bin firma ve kurumuna promosyon, Avrupa ülkelerine ihracat yapıyormuş. Ambalajda e, kurumsal yapılar kuyum perakende mağazaları açısından lideri diyor ve kutular ihraç ediyormuş pek çok ülkeye. Gıpta markası oluyormuş. E, diyor ki sağladığı imkanlar geniş makine yansıtmaya ilke, ilke edilmiştir. beş yüz kalifiye ve tecrübe çalışanı vardır. Yenilikçiler, üretim, kontrol vesaire işte e, güçlü tutku pazarın dikkat analizlere göre yapılmaktadır. İçsel marka falan filan. Yuvarlak yuvarlak cümleler. Üretime gelelim. Gıpta Merkez Fabrikası başkent Ankara'da elli bin metrekare üzerinde otuz bin metrekare kapalı alanda konumlanmıştır. Ve bu fabrikada elli bin iplik dikişli sert kapak ürün, yüz elli bin spiral ve tel dikişli ürün üretiyormuş arkadaşlar. Yani günde iki yüz bin ürün üretiyormuş. Ordu'da da ne demiştik zaten, kutu ve kağıt çanta ürünleri üretiyormuş. Teknolojiyi kullanıyormuş, aksas aralıksız yönetiyormuş, her kalite ürünü bir şekilde getiriyormuş. Bu da Gıpta'nın depo ürünleri, depo yönetimi. E, fabrika entegre olan siparişleriyle güçlü depo yönetim sistemiyle hızlı bir şekilde oluyormuş. beş bin aşkın stok ürünleri varmış. E, raflarda bunları toplamışlar, hızlı bir şekilde adreslere gönderiyorlarmış. Satış kısmı var. Satış kısmında da ülke çapında faaliyet gösteren ellinin üzerinde personeli varmış. O Türkiye'de on binden fazla kırtasiye satış yerine gönderiyorlarmış. Aynı zamanda ihracat yapıyorlarmış. E, satış konusunda da Gıpta bildiğimiz defterdir, kalemdir, zımbadır, şudur budur. Bunları kullandığımız bir kırtasiye firması. Tabii kırtasiye e, kısmı var. doksan dokuz yılında başlamış. Sektöre yenilikler getirmiş. E, Sticker marka yapışkanlı not kağıdından Türkiye genel dağıtıcısıymış. Yenilikçi e, olduğunu söylüyor. Kağıt çantalar ve beş binden fazla çeşitli on binden fazla kırtasiye satış noktasına yirmi ülkede e, ihracatı yapıyormuş. Doğada yok olmayan her türlü ham madde kullanıcıya sunmuyormuş. E, test ediyormuş. Zararlı maddeleri kullanmıyormuş. E, el işi kağıdı, fon kartonu, krapon kağıdı, oluklu karton, boya kalemi, sulu boyalar, pastel, folyo. Yani kısacası çocuğunuzun kırtasiye malzemelerini e, çıkaracağınız, çocuğunuzun kırtasiye malzemeleri masraflarını çıkaracağınız bir arz <laughs> diyebiliriz. Tam da üstüne geldi. Evet, Gıpta promosyon demiş. Promosyonda da e, eski yeni yeter sana nesne e, değiştiriyormuş. otuz yıl evvel başlamış. Kaliteli ürünler üretiyormuş. otuz bin metrekare alanda yüz elli bin spiral, elli bin iplik dikişi varmış. Ve Türkiye'de pek çok yere gönderiyormuş. Ambalaj kısmında da Gıpta iki bin dokuz yılında bu alana girmiş, e, tabuları yıktı diyor. yüzde doksan yurt dışından getirilmekte diyor pazara girdiği zaman. E, bu da ambalajı yerli bir şekilde yapmaya başlamış. İmalat ve deneyim ve sektörü yeni bir e, soluk kazanmış. Uzak Doğu seyahat masrafları beklemeler kaliteli navlun stok maliyetini yaşamdan çıkarmış ve Türkiye'nin her bölgesine bölgesine e, yüksek kaliteli ambalajları, çikolata kartonu, bilmem kuyumculuk şu bu gönderiyor. Gelelim Gelelim hepimizin heyecanla beklediği Tarkim bitki korumaya. Gerçekten, gerçekten Tarkim'in e, halka arzı bir yılan hikayesine dönmüştü. Yok ahlatçı yapacak, yok şu yapacak, o yapacak. Çok kurumdan, tek kurumdan oransal eşit derken en sonunda Tarkim e, arzı da e, S P K'ya düştü. S P K'ya düştü ve hepimiz bekledi. Arz beş milyon lotla beklediğimiz gibi geldi. Tabi burada gördüğümüz gibi ziraatle ulaşanların gördüğü bitki koruma, bitkilerin çeşitli hastalıkları var ve bu hastalıklardan bitkileri korumak için kimyasal ürünler üreten veterinerlik e, firması diyebiliriz. Pardon, veterinerlik diyorum, ziraat, ziraat firması, ziraat şirketi diyebiliriz. Bitki koruma gerçekten önemli bir mevzu. Özellikle tarım sektöründe olanlar, e, böceklerle başı dertte olanlar, e, malını, mülkünü, o yeşilliklerini, güzelim sebzeleri böceklere yemedenler, e, on binlerce, yüz binlerce para harcıyor bu ziraat alanında. E, burada tabii bazıları bilmeyince daha fazla paralar harcanıyor. Bizim de akrabalarımız var, çiftçilik yapıyor vesaire. Burada zararlı hastalıkları geçit olmadığını söylemiş. Güvenli çözüm oynadı. Burada pek çok ilaçları görüyoruz. Siteye girdiğimizde programları görüyoruz. E, Tarkim'in yirmi bin metrekare arazisi, on iki bin ton yılda üretim kapasitesi, on dört yıllık tecrübesi varmış. S P K'ya başvurusu yaptığını söylemiş. Burada arkadaşlar halka arz oluyor demiş. Bu ne zaman Allah bilir bak. E, Türkiye Tarım Kooperatifi yüzde altmış, gübre fabrikaları e, T H'nin yüzde kırk pay sahibi olduğu Tarkim Bitki Koruma halka açık statüsünde gelecektir. E, Borsa İstanbul'da bakın ne yazıyor? sekiz Temmuz iki bin yirmi bir, yani iki sene önce, iki sene önce Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler aracılığıyla müracaat etmiş. Tabii şu an bilmiyoruz artık tek bir kurumdan olacak, çok bir kurumdan olacak. O onaylandığı zaman belli olur. Tarkim iki senedir halka arzı bekliyordu. En sonunda geldi nihayet. Hadi hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tarkim. Tarkim korumayı biraz tanıyalım. Bitki koruma iki bin dokuzda Tarım Kredi Kooperatifleri, hani marketleri, bakkalları olan Merkez Bölge Birlikleri Gübre Fabrikaları A Ş tarafından, e, Türkiye biliyorsunuz gübre fabrikalarında hissesi var borsada. on altı milyon sermaye Manisa'da kurulmuş. E, bitki korumalı ürünlerin imalatı, satışı, pazarlaması konusunda faaliyet gösteriyor. Gelecekte de halka sağlığı ilaçları imalatı, satışı ve pazarlaması planlamaktaymış. Bak bu cümle önemli, güzel. Tesisimiz toplam yirmi bin metrekare arazi üzerine kurulmuştur. Bunun yedi bin sekiz yüzü kapalı alan. Kapalı alanda üretim tesisleri herbisit, e, insektisit, fungisit, bitki gelişim düzenleyicisi ve sıvı ilaç ünitesi, toz ilaç ünitesi, depo, idari sosyal bir kalite Ar-Ge laboratuvarı varmış. Kalite normlarına uygun, dünyadaki formülasyonlara uygun bitki gelişim, e, ve E, Ropensi, Fulminten gruplarında bitki koruma ürünü üretimi yapıyormuş. İşletme üretim kapasitesi on iki bin tonmuş yılda. Tarkim Türkiye'nin ekolojik yapısı bitki üretim çeşidine uygun yüz yetmiş altı adet zirai ilacı portföyde bulundurmaktaymış. Bayağı geniş bir portföyü var. Bu konuda çalışmalar yoğun bir şekilde devam etmektedir ve yakın sürece ürün portföyünü arttıracaktır. Yaygın bir satış dağıtım ağına sahiptir. yedi bölgede bulunan profesyonel olmak üzere bin altı yüz yirmi beş tarım kredi kooperatifi ta-, tarımsal bilgilere ve zirai ilaç bayilerine hizmet veriyormuş. Türkiye pazarında Mısır, Kıbrıs, İran, Irak, Afganistan, Libya, Azerbaycan, Gürcistan ihracat yapmakta ve ül-, birçok ülkede ruhsatlama çalışmaları devam etmektedir. İhracatta lider olmak istiyormuş. Tarkim Bitki Koruma Türk çiftçisine sunduğu kaliteli, güvenilir ve ekonomik ürünler yanına gelecek nesillere daha temiz bir ürünler bırakma, e, tüm faaliyette insan sağlığı çevrenin korumasını, e, sağlamaktaymış. Ürünlerine geldiğimizde burada gerçekten onlarca ürün var. İşte çeşitli çeşitli toz ürünler, krem ürünler, yok ne bileyim, e, sıvı ürünler, bunların hepsi çeşitli ilaçlar, özellikle, e, bitkileri korumak için, zararlı böceklerden, haşeratlardan korumak için türlü türlü ilaçlar var. Bu ilaçlar da çok pahalı ilaçlar. Gerçekten güzel para kazanılan bir sektör. Ama tabii bunu onaylı izahname gelecek göreceğiz. Mesela burada da programlar kısmına girdiğimizde ilaçlama programları var. Ürünlere göre mesela Antep fıstığının, e, işte karşılaştığı, Antep fıstığına dadanan, e, bela olan ila, işte haşeratlar, böcekler ve bu böceklerin çözüm yolları ve bunlarla ilgili ilaçlama önerileri gerçekten harika bir site. Yani çiftçiler için bu site gerçekten çok güzel bir site olmuş. Özellikle öneriyorum. Armut, ayçiçeği, bağ, baklagil, biber, fındık, hıyar, elma, domates, çilek, çeltik, hububat, mısır, pamuk, kiraz yok da yok yani. Patlıcan, patates. En basitinden mesela Antalya ilinde, e, çok fazla üretimi yapılan ve, e, kırmızı örümceğin bela olduğu çilekten biraz görelim. Mesela çileğin, e, hastalıkları, külleme hastalıkları, kurşuni küfler ya da antokoz olabilirmiş. Mesela bu, diyor ki bunlara şu ilaçları şu hasatlara göre kullanın. Dozu da şu kadar olacak demiş. Mesela burada hastalıkları, e, zararlı hastalıklar çilek programlarında. Mesela ne varmış? Kırmızı örümcek varmış. Mesela bu kırmızı örümcek bela yani. Çilek için bela. Trips mesela salyangoz. Kırmızı örümcek dadandı. Ee, ne kullanman gerekiyor? İşte kırmızı örümceği yok etmek için kullanacağın ürünlerin, ilaçların hepsini yazmış. Tarkim bunları üretmiş. Ne kadar güzel. Mesela yabancı otlar. Yabancı ot yokmuş çileklerde. Daha çok zararlı e, böcekler ve e, bir takım hastalıklar varmış. Çok önemli bir sektör aslında. Çok ciddi, çok dikkatli olması gereken ve her geçen günde büyüyen, ilerleyen bir sektör. Tarkim de bu sektörde inşallah güzel işler yapıp çok güzel paralar kazanıyordur. Bunları da e, bak onaylı izahname geldiğinde daha detaylı bakacağız. Kar elde ediyor mu, ne durumda, iyi mi, kötü mü? Tabii çok az lotu olması olumlu. Fakat on liralık, yirmi liralık hissenin iki sene sonra yüz liradan satılması pek de hoşuma gitmedi açıkçası. Yine de onaylı izahname gelince daha detaylı söyleyeceğiz. İnşallah heyecanımız kursağımızda kalmaz. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.